Merhaba, e, canlıların temel bileşeni olan bileşiklerden proteinleri, organik moleküllerden proteinleri anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi proteinlerin yapısal olarak özelliklerine bir daha bakacak olursak basit ve bileşik olmak üzere iki çeşit protein karşımıza çıkıyor. Bunlardan sadece amino asitin bulunduğu proteinlere basit, amino asitle birlikte yapısında farklı bileşiklerin bulunduklarına ise bileşik diyoruz ki onlara örnek olarak glikoprotein, nükleoprotein ve lipoprotein örnek verilebilir. Şimdi bir tablomuz var. Bu tabloda proteinin görevlerini ve örneklerle açıklamaya çalışacağız. Örneğin bir düzenleyici rolünün olması enzim ve hormonun yapısına katılmasıyla örnek verilebilir. Bağışıklık, vücudumuzdaki savunma sistemi akyuvarların ürettiği antikor ile yapılmaktadır. Örneği verilebilir. Kanın ozmotik basıncını ayarlamada albümin ve globumin proteinleri kanda e, basınç ayarlayıcı protein olarak örneği verilebilir. Yine pıhtılaşma reaksiyonunda trombojen ve fibrinojen pıhtılaşma reaksiyonunu e, gerçekleştiren protein molekülü olarak örnek verilebilir. Taşımada ise hemoglobinle solunum gazlarını taşımak ve kana rengini vermek yine bir proteinin görevi. Yapıya katılan proteinlere baktığımızda da en fazla oranda katılan ve aynı, aynı zamanda da onarım da yapan bir özelliğe sahiptir diyoruz. Bir hatırlatmamız var. Eğer protein eksikliği vücudumuzda e, yüksek değerlerde ise metabolizmada aksamalar, yapım yıkım faaliyetleri, zihinsel gerilikler, vücut direncinde zayıflama hastalıklara karşı yaraların geç iyileşmesi gibi durumlar görülebilir. Peki karbonhidrat, yağ ve proteinleri bitirdikten sonra şöyle bir harmanlama yaparsak, eğer vücudumuzda, sorularda da buna dikkat etmemiz gerekiyor, eşit miktarları alındığında en fazla enerji veren yağlardır. Arkasından protein, sonra karbonhidrattır. Eşit miktarda ama. Peki vücudumuz ihtiyaç duydu. İhtiyaç halinde kullanım sırasını ilk karbonhidrat, sonra yağ, sonra protein. Niye böyle? Karbonhidrat çabuk parçalanıyor. Ama yağlar daha zor olmasına rağmen proteinin yapısal özelliğinden dolayı ikinci sırada tüketiliyor. Proteinler en sonda yapı maddesi olarak ihtiyaç halinde de kullanılabiliyor. Yapıya katılma oranları vücudumuzda en fazla protein, sonra yağ, sonra karbonhidrat gelmektedir diyoruz. Evet, bu tarz soru tiplerinde şu sıralamaları dikkat etmekte fayda var diyoruz. Şimdi sevgili gençler bazı örneklerimiz var. Biliyorsunuz TAmmat kitaplarımızda şöyle bir e, strateji uyguluyoruz. Hamle bir ile konuyu anlatıyoruz. Hamle iki ile örneklerimizi veriyoruz. Hamle üç ile de bir de sen dene diyerek öğrencimizin anlama kabiliyetini, anlayışını tekrar ölçmeye çalışıyoruz. Şimdi hamle ikideyiz ve örneklerimiz var. Özelliklerden hangileri proteinlerin vücudumuzda bağışıklık sağlama özelliğidir? Enzim ve hormon yapısına katılma düzenleme özelliğidir proteinin. Hemoglobin ile solunum gazlarının taşınması yine savunma değil.
Akyuvarın ürettiği antikorun yapısına katılması bağışıklıkla ilgili bir durumdur. Yalnız üçtür cevabımız. Peki bir örneğimiz daha var. Ee, glikoprotein ve lipoprotein bileşik bir proteine örnek. Bu bileşik proteinlerin basit proteinden farkı yapısında nelerden kaynaklanıyor? Tabii ki sadece amino asit olanlar basitken farklı proteinler bileşik adı altında adlandırılıyor. Bir de sen dene kısmımızda öğrencilerimize sormak istediğimiz sorular var. Onları cevaplandıralım. Birinci sorumuz, organik bileşikler içerisinde verilenlerden hangileri vücudumuzda enerji verici olarak kullanılır? Karbonhidrat, evet enerji verir. Nükleik asitler, hayır. Vitaminler, hayır, enerji vermez. Protein ve yağlar enerji verir. bir, dört, beş vücutta enerji veren organik moleküllerdir diyoruz. İkinci sorumuz, enzim ve hormon yapısına katılarak işlevsel rol alan proteinler canlıda hangilerini üstlenir? Enzim ve hormon düzenleyicidir. Ama enerji ve yapıcı özelliği değildir. Düzenlemek. Yalnız bir olacak doğru cevabımız. Üçüncü sorumuza geldik. Yaş grubuna göre zihinsel eksikliği, fiziksel yetersizliği ya da yaraların geç iyileşmesi gibi durumları olan bir çocuğun hangi organik maddesi eksiktir? Tabii ki protein olacak cevabımız. Dördüncü sorumuz, karbonhidrat, yağ ve proteinlerin vücudumuzda enerji ihtiyacı olduğunda kullanım sırası. İlk kullanılan karbonhidrat basit parçalanıyor, çabuk parçalanıyor. Yağ, arkasından protein olmak üzere bir sıralama durumu söz konusudur diyoruz. Beşinci sorumuz, yağlar karbonhidratlardan daha fazla enerji vermelerine rağmen kullanım sıraları karbonhidrattan sonradır. Yani yağ bunu fazla veriyorsa niye ilk kullanmıyor? Bunun nedeni hangisi gösterilebilir? Karbonhidratların daha kolay parçalanması. Evet, bu yağlara göre çabuk parçalanıyorsa ben hemen onu kullanabilirim. Yağların içinde hidrojen ve oksijenin fazla olması kullanım sırasından kaynaklanmıyor. O yağın kendi bir özelliği. Karbonhidrat ve yağların hücre zarının yapısına katılması da e, yağların bir özelliği ama biz karbonhidratı ilk önce kullanmamızın sebebi kolay parçalanmasıdır. Yalnız bir olacak cevabımız. Altıncı ve son sorumuz, kanda bulunan albümin ve globulin proteinleri vücutta hangilerini yapar? Kanın ozmotik basıncını ayarlar. Kılcal damarda geçirgenliği sağlama işi kolesterolün görevidir. Ya da ince kılcal damarların görevi. Kanın akış hızını artırma yine bu proteinlerin görevi değildir. Ozmotik basıncı ayarlamada bu proteinlere ihtiyaç duyuyoruz. Yalnız bir cevabımız. Sevgili gençler, proteinlerle ilgili e, anlatımımızı bitirdik. Bir sonraki tekrar dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.